Hepinize merhaba arkadaşlar. Fae Yoker kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün Forza Horizon beşteyiz ve yanımızda B M W M beş E altmış var. Beyaz renk. Çok güzel bir araba. Çok aşırı güzel bir araba. Şöyle, eee, aracımızı şöyle bir dıştan görüntüsüne baktık arkadaşlar. V on motoruna bakalım aracımızın. Yanılmıyorsam ya beş yüz yedi beygirdi ya da öyle bir şeydi. beş yüz yedi idi ya, eminim beş yüz yedi idi. beş yüz yedi beygirlik on silindirli bir motor arkadaşlar. Şöyle, eee, modlarına bir bakalım. Lastik takalım. Bunun biraz, eee, yol tutuşu biraz kötü gibi. Yani güzel de çok, e, kayıyor gibi arkadaşlar. Şöyle spor tipi bir şeyle, süspansiyonla yarış tipi lastik taktım arkadaşlar. Bir de lastik ebatını önleri iki yüz altmış yapmaya gerek var mı? Hızlanma, kalkış, frenleme, arazi diyor. Yol tutuşu ekstra puan veriyor da. Arka lastiğe bakalım. Arka lastiği iki yüz doksan beş yapabiliriz aslında da. Çok büyük olur, gerek yok. Bence bu ayarı da güzel arkadaşlar, gayet ideal bir araç ayarda. Viraj demirlerini açalım. Ön arka. Yakışıklı yapalım arabayı, güzel yapalım. Tam yola oturaklı olsun. Şöyle şunu seçebiliyoruz mu? Hı. Şu şekilde seçiyoruz. Ön viraj demirini spor tipi mi yapalım, yarış tipi mi yapalım? Yarış tipi olsun. Aralarında pek bir fark da yok. Bir tık ağır yapacağım. Bir tık ama. Böyle çok yapmayacağım. Bu modifikasyon arabayı gerçekten yol tutuşunda fark ediyor arkadaşlar. E altmışa da gerçekten fark edecektir. Ee, size de tavsiye ederim oynayan arkadaşlarımıza. <laughs> Sanki yakıştı gibi de yok ya. Keko gibi duruyor. Gerek yok. Yarış tipi. Arkaya da taktık mı tamamdır arkadaşlar. Düzeni kurduk. Satın aldık. Ve arabamızı sürüşe geçiyoruz. Sizinle E altmışımız ile bir dolaşalım arkadaşlar. İçine geçip bir marş basalım. Ön koltuğu, ön kapısını açalım şöyle. Şöyle geçtik. Kapımızı kapatalım. Kapattık. Şöyle motora bir start verelim.
Ve onun sesi çok güzel gerçekten. Bir dakika. Şimdi şu kapıyı bir kapatalım. Şey yapacağım ya. Ee, bir tık sesleri, oyunun sesini açacağım çünkü E otuz dört videosunu baktığımda, e, sesler güzel gelmiyordu. Yani benim sesim güzel geliyor ama size arabanın sesi çok az geliyor. Onu fark ettim. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Araç ses düzeyi gerçi yüzde niye böyle ses az çıkmış ben onu anlamadım. Şaşırdım gerçekten. Araç sesi, lastik sesi yüzde. Ön ayar, özel, varsayılan yok. Şu radyo sesini komple kısalım arkadaşlar. G P S sesini düşürelim. Efekt sesi böyle kalsın. Arayüz sesi, arayüz sesini de şöyle alalım. Konuşma sesini bayağı bir düşürelim. Tamam, bunlar kalacak böyle. Radyo kapalı. G P S kapalı olsun. G P S'e ihtiyacımız yok. Tamam. Kaydettik. Şimdi devam edelim. Şöyle arabamızı göstereyim sizlere. Ve onun sesi nasıl yankı yapıyor Meksika çölünde. Durun şu bir dakika. Direksiyon ayarımı ayarlamam gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. İki seviye ile çok güzel dönüyor. İki seviye arttırdım. Snopy Rampage V dokuz yüz S direksiyonum. Güzel bir çıkış yaptık. Ay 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 ay. Çok güzel döndük de o jip nereden geldi ya? Neyse, normal sürelim, bir alışalım.
Ah, kontrol edemedim yine ya. Gerçi çok dar sokak. Bu arada gerçekte E, biz de E altmışa sahip olmuştuk bir ara. iki sene, yok, iki bin on dokuz senesinde. Beyaz renkti. O yüzden E altmışı beyaz renk aldım arkadaşlar. Ama siyah da yakışıyor yani arabaya. Siyahı da seviyorum ama beyaz daha bir tatlı duruyor gibi ya E altmışta. Bana öyle geldi. Şöyle ana yola çıkalım, bir hız testi yapalım. Şuradan sola dönmemiz gerekiyor. Yok. Bir haritayı bir tanıyalım arkadaşlar. Bir M'ye basayım. Aynen, geri dönmemiz gerekiyor. Bu yol düz değil. Dur ya, hiç iyi dönüş yapamadım. Şöyle içe geçelim, bu, bu şekilde sürelim. E altmış üç yüz otuzu görür. yedi vitesli bir araç çünkü.
Yokuş yukarı çıkıyoruz şu an. iki yüz seksenden o yüzden yukarı çıkamadık. Bir dakika. Bayağı hızlandık şu an. iki yüz doksana geldik. yediye geçti. Bu yol dümdüz. üç yüzü görür müyüz? üç yüzü rahat görür de üç yüz otuzu görür müyüz? Ben E altmışa güveniyorum. Görürüz. Of. Nasıl gidiyor? E altmış nesin sen böyle ya? üç yüz beş ile gidiyor. üç yüz altı. Hadi canım. Bu normalde üç yüz otuzu görürdü ya. Ama üç yüz altı ile gitmesi de güzel arkadaşlar gene de. Şöyle yokuş aşağı inerken evet. Evet. Ha-, hadi hadi canım. Ah be. Zor tuttum valla. Oo, oh, oh, oh. Şunu alalım. Güzel dönemeyiz ya. Yani onu, onu dönme, o, o şekilde dönmeyi çok isterim de. Maalesef elimdeki direksiyonda debriyaj olmadığı için drift yaparken debriyaja da ihtiyaç var biliyorsunuz. Yani direksiyona sadece el freni ataması yaptım. El freni de oradan basıyorum yani. Bir dakika.
Gördüğünüz gibi böyle bir araba E altmış. Çok kral bir araba. Hele bir de M beş olması zaten. V on motor. beş yüz yedi beygir. Ya ama, ama ya, ama ya. Niye böyle ya? Niye kullanamıyorum bu direksiyonu güzel ya? Forza dörtte de E altmış sürüyordum arkadaşlar da. Orada daha sanki elim direksiyona daha alışkındı yani. Oranın ayarı daha mı güzeldi bilmiyorum. Neyse şurada videomuzu bitirelim arkadaşlar. E altmışımızı şuraya park edelim şöyle. Motor sesine bakın ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.